Arkadaşlar merhabalar. Bugün on Kasım iki bin yirmi beş e, Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. E, şimdi e, bu sıralarda biliyorsunuz e, şeyle ilgili işte yok mevlid okutulacak, okutulacak, edecek, eğlenecek deniyordu Mustafa Kemal için. E, Kocaeli e, valisi, valisi, valiliği işte şey yaptı, ne derler? E, müftülüğe söyledi falan falan. Şimdi arkadaşlar orada da izah ettim. E, bir önceki videoda da. Ya arkadaş, e, tutarlılık olmalı, mantık olmalı. Yani kişi neyse e, onunla ilgili gitmeli. E, siren, siren. Madem siren sesi, sirenle devam etmeli. Şimdi e, sirenin e, tesadüf olmadığını, tesadüf olmadığını e, <clears throat> biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Şimdi size e, göstereceğim. Ee, İsrail, Jerusalem'den, e, yani Kudüs'ten, e, ondan sonra e, Ramallah'tan, e, ondan sonra e, New York'tan, New York'taki Yahudilerden. Şimdi arkadaşlar e, Siren <clears throat> Yahudilerin işte e, bizde Cuma günü, onlar da Cumartesi kutsal gün, e, onların bir nevi ezanı. Aynı zamanda bu sesi şeyle de çıkarıyorlar. E, horn, e, boynuzla da çıkarıyorlar. E, şoför diyorlar. Onunla da çıkarıyorlar. E, ama şeyle de mekanik de çıkartıyorlar. E, elektromekanik e, şeyle de aletle de çıkarıyorlar. E, şimdi e, yani bunun seçilmesi, ben e, şeyle ilgili e, Mustafa Kemal'in soyuyla ilgili yaptığım şeyleri biliyorsunuz, videoları biliyorsunuz. E, işte Jew diyorlar, yani e, gizli Yahudi diyorlar, Sabetay diyorlar falan. Şimdi bu bu ka- kaynakları gösterdiğim halde e, bir de buna e, siren eklenince Allah Allah diyorsun. Yani e, bu kadar da denk geliş olmaz. E, madem öyle denk gel- gelmiş, bunu böyle kabul edin, kabul edin. Tamam mı? E, yani madem ki Yahudilerin e, çağrısı, kutsal günlerine çağrısı sirense, o zaman neden e, Mustafa Kemal'i şeye zorluyorsunuz? E, yok Mevlid'ti, yok işte Müslümandı, yok İslam'dı, şuydu buydu. Yani tutarlılık anlamında söylüyorum. Yargılamak anlamında söylemiyorum. Tespit anlamında söylüyorum. Kişi neyse, kişi neyse o tutarlılıkta gitmeli. Bu, bu zorlamaya anlam veremiyorum. Şimdi arkadaşlar e, hemen dönelim, e, dönelim bir bakalım. Bir bakalım, sirenlere bakalım. Mesela çoğumuz belki farkında değildir bunun. Yani e, İsrail'de ne oluyor?
E, İsrail'de bu işler nasıl şey yapıyor, seyrediyor diye. Hemen dönelim şöyle. E, neredeyiz? Bir saniye. Evet arkadaşlar. Kudüs'teyiz. Kudüs'ten bildiriyoruz. Tamam. Bakın. Benziyor mu? Arkadaşlar bu ses aynı zamanda e, korku da barındırıyor. Biliyorsunuz e, hakim sınıfların en önemli silahlarından biri de korkmak, şey korkutmak, korkutmak. E, e, bunu aynı zamanda işte hava saldırılarında falan da şey yapıyorlar, kullanıyorlar. Böyle bir karışık durum. E, içinde korku da var, şu da var, bu da var yani. E, ama e, işte neyse dur devam ediyoruz. Jerusalem, Kudüs. Ha, bu arada arkadaşlar New York'ta falan da var. Ba- aşırı ses olduğu için mesela e, aşırı e, ba- Yahudi olmayanlar e, bu sese maruz kaldıkları için e, korkuyorlarmış. Hatta bu e, mahkemelere falan taşınmış ondan sonra. Mesela bizde şeyin e, ezan sesinin, hoparlörün e, aşırı derecede kullanılması gibi insanlara psikolojik baskı yapmak babında, tamam mı? E, tabii bu da ayrı bir konu. E, onun gibi mahkemelik yani. Adem'in kulağı çın, e, çınlasın bu arada. Avukat Adem, Adem arkadaşımızın hoparlörle ezan konusunda. Tamam. Şimdi yavaş yavaş geçiyoruz. Ee, ha, bu arada bu arada arkadaşlar evet e, hemen söyleyeyim. E, yaptığım videoda e, gösterdiğim kitapta sabah değil, dokuzu beş geçe değil, ölmemiş. E, akşam ölmüş. Dead evening diyor. E, onunla ilgili video yapmıştım biliyorsunuz.
Salı, ben Bahattin Çağdaş. Ee, hani diyorlar ya
Dur.
arkadaşlar, beş Ağustos iki bin yirmi beş Salı, ben Bahattin Çağdaş. Ee, hani diyorlar ya e, dokuzu beş geçe dokuzu beş geçe öldü diye Mustafa Kemal için. En sevdiği adam, yerime Cumhurbaşkanı olur musun dediği adam, İngiliz elçi Sir Percy Lorraine diyor ki akşam öldü diyor arkadaşlar. Evening, akşam.
Ee, ya akşam, evet, akşam ölmüş. O da o da bir yalan. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bunu şey yaptık. Diğerine bir bakalım. Bu da Ramallah, Ramallah, e, Ramallah, Ramallah. Bu da Şabat, Şabat e, kutsal günleri cumartesiyle ilgili. E, hemen bir bakalım şöyle. Duyuyorsunuz. Kesintili gidelim. Hemen biraz ortaya gidelim, şey yapalım. Telif yememek için şöyle devam edelim. Pardon. Evet. Evet. Hemen hmm, e, bu da şeyle arkadaşlar, o boynuzla, horn, boynuzla çıkartılan e, şofar at sunrise, e, güneşin yükselmesi de çalınıyor. E, devam edelim. Bakın bu elektromanyetik ses olmadığı halde şey çıkıyor. E, yani yakın çıkıyor. Evet. E, hemen bir de şurada bakalım.
This sound signals Shabbat. Here in Jerusalem.
E, burası da Kudüs arkadaşlar. Niye böyle yapıyor? Bir daha.
This sound signals
This sound Shabbat.
Shabbat.
Bu ses diyor Şabat, Cuma, onların cumartesine çağırmaları.
Here in Jerusalem.
Evet. E, ondan sonra bir de ne yapalım şurada? E, bir, bir tane daha var. Bu da Şabat e, horn, yani e, boynuz anlamında. Boynuzla. Tamam, bu da böyle gidiyor. E, bu da Türkiye'den arkadaşlar. Bakalım benzerlik var mı?
Hemen açalım şuradan. Bizimki olmadı. Bizimki tamamen korku üzerine. Yani sanki hava saldırısı varmış gibi. Oradan bile cezalandırıyorlar milleti bakın. Orada bile ceza. Biliyorsunuz arabalar kaza yapıyordu, duruyordu, durmuyor. E, yani birdenbire duruyordu. E, kazalar oluyordu. E, ondan sonra kapalı çarşıda e, siren çaldığında durmayanı, saygı duruşunda durmayanı dövüyorlardı. E, dövüyorlar hala. Hala akıllanmadık. Şöyle atlayarak gidelim hemen. E, arabasından çıkmış yolda. Allah'tan otoyolda değiller. Otoyolda da yapıyorlar. Otoyolda da yapıyorlar. Evet. Ee, evet. Şöyle şey yapalım hemen. Ee, arkadaşlar e, bugün evet e, toparlayalım. E, kısa tutacağım. E, çünkü e, yani aynı birçok şeyi tekrarlamaktan insan yoruluyor. on Kasım bugün iki bin yirmi beş e, Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. E, yani maalesef görüyorsunuz. E, yani bu da mı tesadüf? Yani e, dünyada bir, bir sürü birçok ritüel varken e, yani sen nasıl gidiyorsun da e, sireni seçiyorsun e, ondan sonra. E, evet, şöyle yani görmesek, duymasak e, insan inanmayacak ve bağlantı kuramayacak. Hala hala gel bunları şeye anlat. Yani Türkiye'deki işte o beyni yıkanmış insanlara anlat. Ee, yani dedikleri gibi kavanozda büyüyorlar. Kavanoz içinde büyüyorlar. Yurt dışına çıkınca da çıkınca da bir bok olmuyor onlardan. Yani e, uyanmıyorlardı. İnsan e, şey olur değil mi? Dimağı e, mukayese eder. Allah Allah böyleydi, burada niye böyle diye sorar. Yok. Yok, o da yok. E, neyse.